Değerli öğrenciler merhabalar. Bugün sizlerle DNA ve genetik kod hakkında konuşacağız. İnsan vücudunda milyonlarca hücre vardır. Her bir hücre içerisinde kalıtsal bilgilerin bulunduğu DNA vardır. İlk önce DNA nedir? Bunu anlatmakla başlayalım. DNA hücre içerisindeki yönetici moleküldür. DNA'nın açılımı deoksiribonükleik asittir. DNA içinde solunum, beslenme, üreme, boşaltım, protein sentezi gibi yaşamsal faaliyetleri yönetir. DNA'yı kalıtsal bilgilerimizin bulunduğu büyük bir arşive benzetebiliriz. Canlının DNA'sına ait bilgiler nükleotitlerle şifrelenmiştir. Büyüklük olarak da en fazla büyük olan çekirdek, sonra kromozom, sonra DNA, sonra gen, sonra nükleotit, sonra organik bazlar gelir. Not olarak da kolay hatırlanması amacıyla büyükten küçüğe kedi geni, kromozom, DNA, gen, nükleotit olarak şifrelenebilir. Şimdi biraz DNA'nın özelliklerinden bahsedelim. DNA'nın yapısı nükleotitlerden oluşur. DNA'nın yapı birimi nükleotittir. DNA'nın görev birimi ise gendir. DNA'nın yapısında 4 farklı organik baz vardır. Bunlar adenin, timin, guanin, sitozindir. Bütün canlıların DNA'sında bulunabilecek 4 çeşit nükleotit vardır. Ancak her canlıda bu nükleotit sayısı ve dizilişi farklıdır. DNA molekülünü oluşturan zincirler arasında zayıf hidrojen bağı bulunur. DNA, bakteri gibi gelişmemiş canlılarda sitoplazmada, diğer gelişmiş canlılarda ise çekirdek, mitokondri, kloroplast içerisinde bulunur. DNA ismini yapısındaki deoksiriboz şekerinden alır. Not: DNA gelişmiş canlılarda çekirdekte, ilkel canlılarda ise sitoplazma içerisinde dağınık halde bulunur. Diğer notumuz, DNA'yı oluşturan nükleotitler dizilirken herhangi bir kural yoktur. DNA'nın kendini onarmasından bahsedelim. Yandaki örnekte gördüğünüz gibi sitozin nükleotidi ile G guanin nükleotidinin eşleşmesi gerekirken A ile eşlenmiş. Bu hata DNA tarafından onarabilir. Örnekte nükleotitlerden biri kaybolduğunda DNA kendini onarabilir. Diğer örnekte gördüğümüz karşılıklı iki nükleotit kaybolursa DNA kendini onaramaz. Buraya hangi nükleotitin geleceği belli değildir. Ve diğer videomuzda da DNA kendini nasıl işler oradan devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.